Ağır sözlerle eleştiriyor Başbakan. Peki Erdoğan neden bu kadar öfkeli? Az sonra siyasal iletişim yönetimi uzmanı yardımcı doçent doktor Nuran Yıldız'la bu konuyu konuşacağız ama önce Erdoğan nelere öfkelenmiş, onları izleyelim.
Ayıptır, ayıp. Ne haliniz varsa görün. Nasıl oluyor da bu siyasi simge oluyor? Bir siyasi simge olarak takmayı da suç kabul edebilir misiniz? Öfkeli olduğumu söylüyorlar. Ha buna öfke diyorsan evet, öfke var burada. Rektörler önce kendi işine baksın. Kusura bakmasınlar. Herkes yerini, konumunu bilecek. Türkiye'de bir kaos ve tutarsızlık varsa o da bu başlıkları atanların kafasındadır. Bunu da böyle bilin. Çıkarlarınızı tehlikede görüyorsunuz. Yoksa laikliği değil. Yoksa laikliği değil. İşte bugün bir tanesi yazmış. Çoğunluğun zorbalığı diyor. Bunun edeple adapla bir ilişkisi var mı? Azınlığın çoğunluğa tahakkümüne evet diyeceksin. dört yüz on biri kaos olarak göstermek suretiyle demokrasiyi yok farz edeceksin. Sen bunu hangi siyasi etik ve anlayışla acaba bir araya getiriyorsun? Ayıptır, ayıp. İzan gerekir, insaf gerekir, ayıptır, ayıp. Bu ülkenin evlatlarını birbirine düşürmeye kimsenin hakkı yok. yetmiş seksen yaşındaki bir Anadolu kadınını sahneye çıkartıp onun başından, onun başörtüsünü çekip çıkartmayı siz hangi insani anlayışla bağdaştırıyorsunuz? Eğer biz iktidar yanlısı olsaydık onların yanında olurduk. Biz sizi niye eleştiriyoruz biliyor musun? Yaptığınız eleştirilerden dolayı değil. Ama sen dört yüz on bir eli bu ülkede kaos eli olarak gösterirsen bu eleştiriyi alırsın. Ha buna öfke diyorsan evet, öfke var burada. Öfke de bir hitabet sanatıdır. Bir yanağına vur, öbür yanağını çevirsin. Kusura bakmayın. Öyle yanak bizde yok. Yumuşak başlıysak uysal koyun değiliz. Bunu da bilmeleri lazım. Onu bana söylettirmeyin. Onu siz anlıyorsunuz zaten. E o zaman nedir bu feryat? Biz ne diyoruz? Ne haliniz varsa görün.
Birazdan Ankara'ya döneceğiz. Uzmanımıza soracağız.
Artık sizin bu yalanlarınızdan bıktık. Bıktık. Dürüst olun, dürüst. Dürüst olun. Yalanla, hileyle, kan dökmekle, saldırganlıkla, korsanlıkla, devlet terörü estirmekle, masumları katletmekle devlet yönettiğini zanneden bu pervasız yöneticiler, bu pervasız politikacılar halkına kötülük yapmaktadırlar.